Merhaba arkadaşlar, ben Levent Kutlu. Bildiğiniz gibi kanalımız yapay zeka ve teknoloji üzerine ama çoğu zaman yapay zeka üzerine konuşuyoruz aslında. Yapay zeka üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Bu sefer kodlamaya geri dönüyoruz. Kodlama olaylarına. Ee, biliyorsunuz birkaç tane oyun falan da yapmıştık. Şimdi böyle daha değişik bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Claude üç nokta iki yakı-, üç nokta yedi yakın zamanda çıktı. Ee, ve de bunun, e, Cursor'la olan, e, Cursor'la nasıl kullanabileceğimizi, nasıl kullandığımızı, e, bir, e, yorumlarını yapacağım. Ee, yani bilginiz olması açısından, hani bir, bir fikir vermesi açısından, e, ben ortaokuldan beri aslında böyle bir şekilde kod yazıyorum. Hani orta ikide, e, QBasic'le başlamıştım falan. Ondan sonra işte üniversitede Pascal'da kod yazdım. E, Pascal dersi falan almıştım işte. Ondan sonra daha çok bir ma-, e, matematik bölümünde olduğu, olduğum için Mathematica, e, kullandım. İşte, e, ekonometri, ondan sonra ekonometri alanında çalışmaya başladığım için MATLAB kullanıyorum uzun zamandır. Hani MATLAB benim ana dilim oldu diyebiliriz artık, e, bu açıdan. E, ama, e, bir ara, e, Fortran'da böyle az, az buçuk bir, bir, bir bakmıştım yani, böyle biraz böyle hani çok az bakmıştım ama, e, developer değilim sonuçta. Yani böyle hani, e, benim yaptığım şeyler daha çok akademik çalışmalarda simülasyon ya-, e, yapma, işte modelle, ekonometrik, matematiksel modellemeler geliştirip o modellerin hani böyle, e, test edilmesi. Yani böyle arayüzlü şeylerle falan filan hiç uğraşmadım. E, hatta belki de en son uğraştığım zaman hani böyle bir, e, hani grafiksel şeylerle ortaokulda olduğum zaman da diyebilirim QBasic'te. Yani, e, o yüzden hani, e, çok da te-, her ne kadar, e, programlama konusunda uzun zamandır tecrübem olsa da, e, hani developer, e, seviyesinde bir programlama, e, e, şeyim yok, e, tecrübem yok yani. O yüzden bu, e, bu yeni gelişmeler benim için çok heyecanlı oldu. E, çünkü, e, artık yapay zeka ile çok güzel kod yazılabiliyor biliyorsunuz. Çok güzel yazılabiliyordu. Artık harika yazılıyor. Yani Claude üç nokta yedi dehşet bir şeymiş arkadaşlar. İnanılmaz bir şeymiş. Ben şu anda size, e, ben, ben şu anda size, e, şeyi göstereceğim. E, yani şu anda gördüğünüz şey benim daha önceden kaydettiğim aslında benim çalışmalarımdı. Hani böyle o yüzden, e, reel, e, zamanlı yapmıyorum bunu. E, size olayı anlatayım. E, bakın, e, ilk baş, bu progr-, bu kodu yazmadan önce, e, bu kodu yazmadan önce ChatGPT'ye gittim sordum. ChatGPT Pro'ya sordum. Dedim ki hani ben şöyle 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 bir program yazmak istiyorum. Hani, e, hatta size de anlatayım ya-, yazmaya çalıştığım programı. Bir video veriyorsunuz. Pardon, bir, e, müzik dosyası veriyorsunuz. Bir de bir, e, videoların olduğu, bir sürü videonun olduğu bir folder veriyorsunuz mesela. O folder'dan Rastgele e, videolar seçip bu koyduğunuz müzikleri e, dolduruyor ve onları video haline getiriyor. Yani böyle bir şekilde e, müzik dosyalarına video ekleme e, programı otomatik rastgele bir şekilde. Amacımız bu. Tabii böyle bu videoların uzunlukları e, ve de formatları biraz birbirinden farklı olabilir. O yüzden böyle hani mesela şey olabilir. İki tane video dosyasını üst üste koyduğumuz zaman bu bizim müzik dosyamızdan daha uzun olabilir. O, o artan kısmını kesecek mesela falan, öyle e, ayarları da yapması gerekiyor. Güzel hani e, commercial, yani e, tüketiciye hazır bir e, arayüzü olsun dedim. E, kullanılma menüsü olsun falan filan dedim böyle. Bu e, yani ChatGPT anlattı böyle çok güzel bir şekilde programı nasıl yapabileceğini falan filan. Ondan sonra gittim Cursor'a bunu copy paste ettim, yapıştırdım. Zaten e, programını da görüyorsunuz. E, Auto Tube Merge, birleştirme, otomatik tube e, birleştirme. YouTube ile alakalı bu tube kısmı. Şimdi olaya bakalım. Şuraya e, şuraya bakacak olursanız burası şey e, Python'daki böldü programı. Hani daha verimli yazılabilmesi için, kontrolünün hani e, debug edilebilmesi için programın hani e, küçük küçük parçalara böldü ve de böyle bir e, birkaç tane ya da bilmiyorum yani belki on tane var burada, bir sürü e, küçük kodcuk oluşturdu ve bunlar da yani bizim programımızı çalıştıracaklar. İşte burada G U I, e, G U I var. E, herhalde e, neydi bunun şeyi? General User Interface mi? Herhalde öyle olması lazım. Onun kısaltması herhalde. E, böyle bir şey var işte böyle. E, bunları hazırladı. E, bu dosyaların hiçbirini ben hazırlamadım arkadaşlar. Sadece AutoTube Merge dosyasını söyledim. Dedim ki kodunu buraya koyacaksın falan. Ondan sonra ChatGPT bu e, Claude, e, Claude üç nokta yediye anlattım. E, burada işte e, agent modu var. Bu agent moduna e, tarif ettim. Ondan sonra bakın altta yazıyor işte agent diye. E, altta model de yazıyor. Bunu anlattım. Ondan sonra burada bu kodu önce paketleri yüklemeye başladı. Paketleri yüklemeye çalışıyor. Bu e, Python'da çok e, Python çok güzel bir şeymiş. Yani bir kere Python kullanmaya başladığınız zaman başka bir şey kullanmak istemiyorsunuz. Ama e, çok da gıcık yanları var. Mesela böyle e, bilmem ne bilmem ne paketini çalıştırmak istediğin zaman o versiyonu var, bu versiyonu var. Ondan sonra bir, bir şeyi çalıştırmak için değişik değişik paketler kullanman gerekiyor. O paketlerin versiyonları uymuyor falan filan. Ee, hani requirement diye bir dosya oluşturur falan bir şekilde hani yardımcı olabiliyor ama yani acemiler için, özellikle yeni başlayanlar için, ben de yeni başladım bu şeye. E, hatta e, yani, yani e, çok yani yeni başladım sayılır. Çok gıcık bir şey arkadaşlar bu yükleme olayı falan filan ve de sıkıcı. Hani hadi hadi yaptın diyelim, sıkıcı. Cursor bunları otomatik olarak yapıyor. Şu anda e, şu anda zaten ellemiyorum. Size dediğim gibi hani önceden kaydettiğim bir videoyu gösteriyorum. E, Cursor e, ama ben bu, bu şeyde bu, e, bu kodu yazmakla uğraşırken kendi otomatik yapıyordu bu şeyleri. YOLO e, modu var. E, YOLO'du galiba. YOLO mu YOLO mu? Hatırlayamadım şimdi. YOLO olması lazım. Yola galiba. Yola modu var. Otomatik yapıyor her şeyi. Otomatik pilot. Tabii bu, bunun tehlikeleri var. Mesela böyle e, bazı şeyleri otomatik silebiliyor falan. Yani onun önüne geçmek için işte bazı kuralları şey yapıyorsunuz. E, kısıt koyuyorsunuz. Hani şu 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 Komutları e, veremesin, yapamasın, silemesin, e, sistem dosyalarını silemesin falan filan diye. Tabii onları da kime sorduk? ChatGPT'ye sorduk ve de ChatGPT bize çok güzel bir şekilde yanıtladı. O, o kısmı doldurdum. Şu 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 şunları yapama diye. Ondan sonra bakın burada işte altta yazı yazıyorum. Böyle bir problemleri anlatıyorum falan filan. Açtım, baktım, bilmem ne oldu, bir şeyler şöyleydi, böyleydi bilmem ne diye. Bakın burada accept all diyor, böyle bir şeyler yapıyor. Bazen de hani otomatik modda bile hani bazen soruyor. Hani devam edeyim mi etmeyeyim mi? Ee, orada işte şurada accept all ya da run command tuşuna bastığım zaman onu çalıştırıyor. Bakın şu anda zaten kodları modları çalıştırıyor ya da aksiyonu yapıyor işte böyle. Otomatik yapmaya çalışıyor. Buradaki bütün gördüğünüz şeyleri, her biri bir dosya, başlangıçta biraz boş başlıyor bunlar. Onları amacı yavaş yavaş doldurmak. İlk başta dediğim gibi ChatGPT'ye sordum bu şeyleri. ChatGPT Pro'ya sordum. E, ama sonra biraz Grok'u denedim. Grok üçü denedim. O da harika. Daha ucuz bir yolla bir şey yapmak isterseniz aslında Grok üç hem çok hızlı. Onun da e, düşünen modu var. Bayağı iyi. Hani e, ChatGPT'nin Pro modeli en iyisi. En sağlam cevaplar veriyor. Ama Grok üç de fena değil yani. Onu daha maliyetsiz bir biçimde kullanabilirsiniz. Güzel kod da yazıyor Grok üç. Ama şöyle bir problem var arkadaşlar. Yani ChatGPT'nin O üç Mini High biliyorsunuz güzel kod yazıyor. Grok üç de fena güzel kod yazıyor. Ama nasıl desem bir şey eksik, bir esansı eksik arkadaşlar. Bir esansı eksik. Claude üç nokta yedi o, o esansı doldurmuş. Bu burada Claude üç nokta ikinin bir de aslında şey var, düşünen modeli var. Ben bu ilk e, acemi başladım bu şeye. E, düşünmen modelini kullanıyorum daha hızlı olsun diye. Ama sonradan şeye döndüm. Hep düşünen modelini kullanmaya başladım. E, yani e, onu da söyleyeyim size. üç nokta iki Claude üç nokta ikinin şöyle bir güzelliği var. Daha fazla leb demeden leblebiyi anlıyor. Mesela şey dediğim zaman, kullanıcıya hazır bir kod yaz dediğim zaman o menüleri bir süslüyor. Tuşları şöyle güzel güzel yerlere bir yerleştiriyor. Kod yazarken biraz sanat yapıyor yani <laughs> diğerine göre. Diğerleri biraz daha böyle basit yol seçmeye çalışırken, tembellik yapmaya çalışırken bu kahramanca güzel güzel ayarları seçip güzel yapmaya çalışıyor. Normal ilk denediğimde Claude, Claude'un sitesinde denedim. Yani tek denemede falan yaptı bazı şeyleri. E, güzel de yaptı. Hani böyle dedi, beni şaşırtacak şekilde yaptı. Bu yap, yazmaya çalıştığım kodda biraz komplike şeyler var. Yani hani o videoları birleştirmenin haricinde bir şey istiyorum mesela. Ses dosyalarının transkriptini çıkart. Ondan sonra bunları otomatik olarak YouTube'a yükle falan filan bilmem ne, böyle bir sürü bir sürü özellik de istiyorum falan. Menü bayağı bir karışıyor. Kod uzuyor falan böyle bayağı bir. Öyle olduğu için biraz hani zorlandı açıkçası. E, artık bir dahaki denememde tab tab e, öreceğim bunları. Yani fonksiyon fonksiyon böyle bir şekilde gitmeye çalışıyorum zaten. User interface'i tek parçada yapayım dedim böyle. Hani öyle olur diye düşündüm böyle. Ama onu da parça parça yapmakta fayda varmış böyle hataları tespit edebilmek için. İşte dediğim gibi güzel, çok güzel, çok daha yaratıcı bir şekilde yazıyor kodu.
E, eksi ama tabii yine hala böyle çok zor bir şey istediğimiz zaman bazen loop'a bağlayabiliyor. Yani böyle aynı şeyleri yapmaya çalışabiliyor falan filan. Bir türlü sorundan çıkamıyor. O zaman ne yapıyoruz? O zaman şey yapıyorum mesela. E mesela ChatGPT'ye soruyorum ya da ChatGPT Pro'ya soruyorum ya da Grok üçe soruyorum falan filan. Zaten e, aslında şurada da modlar var. Onlara da sorulabilir de hepsi bağlı değil. O yüzden böyle hani direkt olarak özel olarak soruyorum falan. Sonra tarif ettirtiyorum hani. E, thinking modda çalıştırırken mesela düşünen modda çalıştırırken düşünmeyen modu deniyorum. Ondan sonra e, başka bir e, yapay zekaya çok kısa bir şey, süre geçip o o kafasını karıştıran yeri, e, loop'a bağlayan yeri e, öyle bir şekilde geçiyorum. Yine biraz başında durmak gerekiyor ama ama harika arkadaşlar. Yani böyle gerçekten e, gerçekten kodu e, çok güzel yazıyor. İşte böyle arada sırada orada tuşa basmalar. Pıt pıt pıt, işte run command, accept, burada pıt pıt, accept, accept, run. E, tek yaptığımız şu e, yani kod yazma şu videolar vardır ya böyle hani ürün bandında hani böyle pıt kutuları iter, pıt tek görevi olur böyle esner falan, böyle canı sıkılır, pıt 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 ürünleri iter falan filan. Neredeyse kod yazma ona bağlamış arkadaşlar. Bu e, bu arada bu, bu çeşit kod yazmaya vibe coding deniyor. Vibe kodlama yani. İlginç, güzel bir şey. Güzel bir şey. Yani böyle benim e, anlattığım gibi her zaman kod yazmaya çok fazla ilgim vardı. Şu anda ilgimi bayağı da arttırdı. Bu böyle gidiyor. Hani böyle biraz ileri alalım. Hani böyle uğraştım uğraştım böyle bu kendi kendine bir saat falan sürdü. Ha, şurada şey varmış. Şurada ilk yaptığı şeyi göreceksiniz artık. Artık kod bitti. G U I'yi test et diyorum. Bu çalıştırsın bakalım. Hadi. Generate ediyorum diyor. Hadi bakalım ne verecek bize? Ne verecek? Yaklaşık bir saat, bir saat olmuş. Bir saat gibi bir şey olmuş. Bakın şöyle bir şey. Autotube Merge. Burada kontroller bilmem neler falan filan var. Verdiği ilk dosya bu. File Monitor, Transcriber, işte transkriptini çıkartıyor dedim ya, sözlerini çıkartıyor falan. İşte merger, işte ondan sonra yapay zeka kullanıp metadata kullanıp o transkripte bakıp o transkripte göre belki hani mesela YouTube videosu için bir yorumlar, bir şeyler yazabilir falan filan, böyle description yazabilir falan diye böyle. Ondan sonra uploadların mesela schedule etmesi falan filan bilmem ne. Hani böyle bir deneme. E bu versiyon çalıştı mı? Şu anda aslında pek de hani menüsünü yaptı falan ama çalışan, çok süper çalışan bir halde değildi. Sonunda göstereyim ne yaptı bir saatin sonunda. Bakın ses geldi. Bir saatimizin sonunda bu sesler geldi. Bu sesler ürettiği dosyalardan şöyle şimdi birazdan göstereceğim. Şöyle bir şey yapmış. Bakın, bir saniyelik test dosyası oluşturdu. Müzik dosyası. Ona videoyu eklemiş gördüğünüz gibi. Otomatik olarak eklemiş. Ee, bunun olayı ama otomatik olarak eklemek. Mesela on tane müzik dosyası atıyorsunuz. on taneyi pıt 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 video dosyalarını ekliyor. Birden mesela video dosyasının uzunluğu yetmezse o, o verdiğiniz folder'dan daha fazla video dosyası ekleyip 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 onu tamamlıyor ve de uzunluğu müzik dosyasıyla denk olacak şekilde ayarlıyor, kesiyor oradan falan filan. Böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi tabii bu ilk saatiydi. Ondan sonra biraz daha devam ettim. iki buçuk saat kadar. Hadi dört saat diyelim. Hani kahve molası falan filan verdim. Hadi molamı da sayalım. Şimdi şöyle diyeceğim.
E, en son halini göstereyim yaptığı şeyin. Bu olaydan sonra hani böyle dört saat içinde. Dediğim gibi tecrübem Python'da bu tip şeyleri yapabilecek bir tecrübem yok. Hani bu vibe coding sayesinde yapabildiğim bir şey. Planlarımı anlattım. ChatGPT'den de yardımımı aldım. Ondan sonra şuradan accept mi diyeyim, ne diyeyim? G U I open diyorum. Hani böyle hangi kodu kullanacağını bile söylemiyorum. Bakın artık dedim ya thinking moduna geçtim diye, düşünen moduna geçtim diye. Bu şimdi hala open diyor. Açık mıymış ya? Açsın bakalım bize. üç saat daha uğraştıktan sonra e, menümüz tada bu hale geldi. Biraz gelişmiş değil mi? Buraya drag and drop yapıyoruz şeyleri, müzik dosyalarını falan. Burada bıraktığımız e, müzik dosyalarını görüyoruz falan. Burada folderlar var. E, bu folderlar şey folderlar, videoların olduğu folderlar falan seçmişiz. Ondan sonra burada enable G P U acceleration falan filan demiş işte böyle. Transkript yapsın demişiz. Ondan sonra compilation videosu oluştursun. Yani böyle bütün videoları birleştirip tek bir video oluştursun. Başka bir e, ek olarak falan filan bilmem ne. Intro videosu eklesin burada. Burada process et diyorsun falan. Ondan sonra settings'te pek bir şey yok şu anda. Logs'ta da bir şey yok. YouTube buradan e, YouTube'a otomatik bağlanması için bir site, bir ayarlar var. Burası hala working. Buradan authenticate ediyorsun YouTube şeyini. Böylelikle YouTube'a bağlanıyor falan. Şey kısmı, yapay zeka kısmı çıktı ama onu tekrar ekleyeceğim. Vakit yok arkadaşlar. Biliyorsunuz akademisyenim ben. O kadar fazla işim, makalelerim, e, şeylerim var ki inanın hiç hiç vakit kalmıyor. Eğlence olarak yapıyorum. Hani böyle bir hobi olarak çocukluktan gelen, dedim ya ortakide de hevesliydik. Çocukluktan gelen o heyecanımın verdiği şeyle yapıyorum. Güzel, çok tatlı şeyler yani böyle gördüğünüz gibi böyle bir şey oluştu. Hani e, bu hafta bu hafta doluyum. Hani böyle herhalde gelecek hafta yine bir iki saat falan bakarım buna ve de bu öyle bir proje, hani e, hobi projesi ilerler. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.